Merhaba arkadaşlar. Aracımız eski kasa 131 Doğan. Yani bu bilgi şöyle söyleyeyim. Döşeme gördüğünüz üzere sökük. Bu döşemeyi sökme sebebim su alıyordu döşeme. Bunun su almasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de şurada içeride su tahliye kanalları var. Bunların zamanla çamurla tıkanmış, yukarıdan gelen pisliklerden falan. Bir de daha önceden döşemeyi söken arkadaşlarımız içeride civata parçası, ne bileyim bez parçası falan unutmuşlar. Bunları tıkamış orası. Sonra şu gördüğünüz döşeme kenetlerinin oradan suyu içeri veriyor ve döşemeyi ıslatıyor. Bir de şu var. Şuradaki cam sıyırıcı fitilimiz. Bunun arası boştu. Buradan su fazla geldiği zaman şurayı da göstereyim. Burası bizim ayrılmıştı, artık kopmuştu. Tekrar kaynaklattım. Üzerinden buradan serpme yapıyor ve döşemeye doğru geliyor. Bunun için naylon yapıştıracağız ve su almasını engelleyeceğiz. Cümleten iyi günler.